Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle armuta benzeyen kalp atayım size. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar dün bayağı bir yorum yaptınız. Diyorsunuz ki arkadaşım bu şortlar ne? Şimdi şöyle bir <laughs> espri geliyor aklıma. O şortsa bu da tişört o zaman, pantolon falan filan. Terk et falan diyor musun? Tamam, terk et. Arkadaşlar madem ki çok kızdınız bana, bu peynir gemisi böyle yürümez dediniz. Ben de bugün size full 6 yıldız kristal açma videosuyla kendimi affettirmek istiyorum.
Halal olsun dayı oğlu.
Ve bu videoyu sizler için çekiyorum. O zaman hadi videoya uçalım. Videomuza geçelim şimdi. Arkadaşlar şimdi tek tek 6 yıldızları birer birer açacağım. Bakalım, umarım gönlümüze böyle hitap eden karakterleri çıkartırız ve gönlümüz gözümüz bayram eder. İlk kristalimizle videoya ne oluyor, midem şey oluyor böyle, böyle bir gaz geliyor yukarıdan. Niye çıkmadı? Evet. Bakalım video gazımızı alacak mı? Neyse. Derken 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 ve Wanda One Long shot kopyalandı arkadaşlar. Yalnız bu arkadaşa yüksek kopya lazım. Niye? Etkisiz bırakma özelliğini sık sık yapabilmesi için. Değişik bir karakter. Ama 3.45 4.55'i bir hak eder yani. Bu var yani gideri. İkinci 6 yıldız kristalimize geldik. Bu arada yılbaşına kaç gün var? 3-4 gün var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, canlı yayınlar başlıyor bu arada, haberiniz olsun. 3 gün üst üste yapabilirim. Hazırlıklı olun. Şimdi ikinci 6 yıldızımızı açalım. Şu Kitty bir gelsin ya. Kitty gelsin, neye yarıyorsun? Kitty gel. Alttan mükemmel ötesi karakterlere geçiyor. Ve hayır sen gelme. Evet dur. Aga be. Aga be. Corvus gelmemek, gerçi Corvus'un bir esprisi kalmadı ama ya namı yeter onun be. Namı yeter. Bu arada bu videoya 500 beğeni bekliyorum. Diyormuşum uçar mı? Yok be, gelir arkadaş. 500 beğeni gelir mi? Gelir gelir. Her türlü gelir. Şimdi Psycho Man çıktı. Long shot. Hemen 3. kristalimize geçelim buradan. Biriktirip açacağım. Biriktirip açacağım arkadaşlar.
Evet, 3. kristalimizle beraberiz. Şimdi şöyle yeni bir taktik buldum. Önce açar gibi yapıyorum, sonra açıyorum. Öyle değişik biraz da döndürüyorum. Bu da bir benim ayrı taktiğim, bomba video. <laughs> Arkadaşlar yeni taktikle karşınızdayım yani. Videonun başlangıcında söylemem gereken şeyleri şu an söylüyorum falan. Beni özlemişsinizdir. Bu yüzden böyle bir şey yapıyoruz. Evet, görüntümüzü açtık. Şimdi. Arkadaşlar girişi harika oldu. Ama mükemmel, aklıma güzel şeyler geldi. <laughs> Neyse, o benim aklımda olan şeyler. Bakalım. Aga bastık durmayı bil ya. Bastık durmayı bil. Bil Havok. Ah be. Ahlar vahlar içerisinde. Ahlar vahlar içerisinde. Havok gözümüzün içine baka baka geçti ya. Gözümüzün içine baka baka, hatta göz kırptı falan, gülümsedi orada. Aga yapma be. Neyse. Geçelim dördüncü kristalimize. Şimdi bir taktiği tekrar deniyoruz. Evet, yapıştırdık. İlk sırada Anilius. Baba Hyperion gelse gözlerimiz ıslanır. Çığlık çığlığa videoyu terk edebiliriz. Arkadaşlar. Dönsün lan bu kristal, biraz iyi dönsün. Baba Hyperion'u görüyorum, heyecan yapıyorum orada. Her an her şey olabilir. Of, Hulking nedir lan? Hulking. Hulking de geçiyor da geçiyor gönlümün efendisi. Yok böyle bir şey. Yok böyle. <laughs> Aga Doom'u yakaladık. Doom'u yakaladık. Ben ne demiştim? Aga Doom mu lan bu? Hakikaten Doom mu lan? Dur ya şunu. <laughs> Bir daha bakayım. Doom değil mi bu? He, Doom'muş. Tamam, Doom. Doom. Dolapta bekmez, Doom Doom bitmez. <laughs> Ne diyorum lan ben? Şaka gibi. Şaka gibi. Kafamın arkası karıncalandı. Rengim falan değişmiş olabilir. Yanıyoruz. Sakinim, tamam. Yeter bu kadar sevinç. Doktor Doom'u da yakalamış sen. Çığlık çığlığa. Neyse, geçelim 5. kristale. Full 6 yıldız açıyoruz arkadaşlar. Doktor Doom sonra geliyor. Çatır çutur geliyor hem de. Bakalım burada ne yakalayacağız. Bıraktık. Evet. Çevirelim bakalım. Bir de var ya, kopyalanıyormuş Doom'dan sonra. Nay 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 oynayayım hala hala diyem. <laughs> Neler oluyor öyle? Bu video tam aldı başını gidiyor ha. Neler açtık lan? Long shot açtık, Doom'u açtık.
Başka güzel karakter açmadık herhalde. Bakalım bunda. Bunda Hulking dur be. Aga be, aga be. Dur Colossus. Bu da iyi lan, bu da ama iki Colossus arasında durması da var ya. Nazire yaptı lan bize resmen. Ama bu da iyi. Kötü karakter çıkmadı. Allah yani kötü karakterleri düşününce mükemmel ötesi bir şey çıktı şu anda bize. Evet. Bu da son 6 yıldızımız olsun. Tek tek açıyoruz. Nexus. Bakalım seçeneklerde neler sunacak bize. Kingpin. Evet. Yeni 3 karakter. Şimdi burada ben bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada Prestige'e bakacağım. Prestiji ne durumda? Ona göre seçmek istiyorum. Bu arada sizler de Prestige'i görmüş olursunuz. Çünkü Ikaris çok kullanışlı değil. Elimde var. Hatta 4.55 atmışım. Hiç beğenmedim ben. Hemen buradan Google'a giriyoruz. Google'a yazıyoruz Prestij için. Şöyle Mcoc Prestige yazıyoruz. Ondan sonra ilk sırada çıkana tıklıyoruz. Sizler de öğrenmiş olun. Prestige'e göre artık adam seçimi yapacağım. Şimdi böyle bakın, Infamous Demir Adam arkadaşlar, rezil Demir Adam. Demir Adam mıydı? He. Yani Doktor Doom'un demir olanı ilk sırada Hulking. Bakıyorum Kaptan Amerika 19. sırada. He, ama şimdi o da kullanışlı değil. Abimde var o mesela, diyor ki hiç beğenmedim. Bu beni caydırıyor bu durum. Sunspot, Doktor Doom ilk sıralardalar. İlk 5'teler hatta. Mantis'e bak lan, ne geziyorsun sen orada. Şimdi aşağı bakıyorum. İniyorum, iniyorum, iniyorum. Evet. Ikaris orada ama onu da geç. Çünkü onu seçmek istemiyorum. Bu arada nerede lan bu Kingpin? Abi adamda prestij mi yok nedir? Bir yukarılara çıkalım. Ah, 22. sırada Kingpin. Neymiş prestijine bir bakalım. 13.504 prestiji var. Ya yine en iyisi Kingpin'dir ya. Vallahi rütbesini yükseltsek yani geleni geçeni de tokatlayabiliriz. Öyle bir ihtimal de var. En mantıklısı bence de Kingpin. Aynen, Kingpin'i seçelim. Çünkü ötekilerini düşünüyorum. Bir cacık değil. Yani kullanmam abi. Kingpin'i işte mi kullanırım işte mi? Zayıflatıcıları kapatma özelliği. Bir sürü bir sürü özelliği var da niye dondu? Evet şöyle he. Şöyle Kingpin'i kullanırız. Evet. Kingpin hayırlı olsun. Bu arada aman neler olmuş neler. Görüntümüz mü gitmiş ya? Ya ne oluyor kendi kendine, bilgisayar kafayı mı yedin, ne yaptın? Neyse, Kingpin arkadaşlar hayırlı olsun. Görüntü de gitmiş bu arada, öyle görüyorum ben. Kingpin'imiz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Artık sevincimize bile dayanamadı kamera kendiliğinden kaldı. Bu da bir hata bence ya. Niye böyle bir şey oluyor onu da anlamış değilim. Neyse, görüşmek üzere.